Ya.
Ne ben Tuna'yı izliyordum. Ne öldün ya?
Boynumu ısırdı o siyah adam.
<laughs> Ya kanka yemin ediyorum anladım arabanın nasıl sürüldüğünü de. O bir kere o çukura girdik ya daha çıkamadım ya.
O başka yerde galiba.
Bir de görüş alanı çok kısıtlı. Hiçbir şey göremiyorsun yani sürdüğün yerden.
Eğer benim ailem başta olmak üzere bu devirde üniversite okumanın zaman kaybı olduğunu ailelerinize kanıtlamak istiyorsanız, beni Kick'ten ve Instagram'dan takip edin.
Hemen.